Gaziantep Asriad İş İnsanları Derneği AK Parti Milletvekili Adayı İrfan Çelikaslan'la seçim değerlendirmesi toplantısı yaptı. Hayri Ünal toplantı ile ilgili şu bilgileri paylaştı. Seçime az bir zaman kaldı. O yüzden Cumhurbaşkanını desteklememiz gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin yeni yüzyıla girmesi için Cumhur İttifakı'nın devam etmesi gerekiyor. Milli görüş olarak belki AK Parti'ye çok kızdınız. Neden? Çünkü yıllarca bizden kopuk bir siyaset sürdürdüler ama artık bunu düzeltmeleri gerekiyor. Bu seçimin birleştirici olması gerekiyor. İnsanların duygusal değil de bilinçli olarak bu yola devam etmesi gerekir. Türkiye için mücadele vermemiz gerekiyor. Türkiye'de huzur ve barışın sağlanması için milletimiz ve devletimiz için mücadele vaktidir.
Bundan önceki iktidarlar da vardı. Niye onlara karşı bu tür şeyler yapılmıyordu? Devirme planları yapılmıyordu. İşte Recep Tayyip Erdoğan'ı onlardan ayıran en büyük özellik savunma sanayi. Tarihinde ilk defa Türkiye savunma sanayinde kendi kendine yetme oranı %70'e ulaştı. Biz AK Parti'den önce bırakın %70'i, %5, %10 bile değildi. He, iğneden ipliğe her şey ithal ediliyordu. Bu İHA'lar, SİHA'lar, bir İHA almak için, bir SİHA almak için İsrail'e dünyanın parası ödeniyordu. Yine de alınmıyordu. Hatırlarsınız, yaşı 40'ın üzerinde olanlar hatırlarlar. Heron diye bir SİHA'sı vardı İsrail'in. O SİHA'yı almak için milyonlarca dolar para veriliyordu.
Kiraladı onu da.
Evet, para veriliyordu. Sistemler de onların elindeydi. Dili istedikleri zaten izliyorlardı, kilitleyebiliyorlardı. Bugün SİHA üretiliyor, helikopter üretiliyor. SİHA'nın inip kalkabileceği gemi üretildi. Bunlar hep savunma sanayi. Gemi üretildi. Kendi tankımızı üretiyoruz. Kızıl Elma üretildi. Savaş uçağı, öyle bir savaş uçağı üretileceği söyleniyor. Hazırlığı yapılıyor. Çünkü piste de geçen gün çıktı. 2028'de havalarda olacak inşallah. F-35 ayarında bir uçağımız olacak. Bu birilerini rahatsız ediyor kardeşim. Güçlü bir Türkiye istemiyorlar. Güçlü bir ülke istemiyorlar. Resmin büyüğüne bakmamız lazım bizim.
Diye inanıyorum. Bugünkü arkadaş birkaç kişiyle konuştum, dedik ya hayır kardeşim derdin ne dedi ya 2 gün içerisinde ne yapmaya çalışıyorsun? Çok bir şey olmaz. Ya 3-5 bin, 1000, 100 önemli değil ki. Ne yapılabilirse. Ama şu partide yeniden bir hareketlendirme yakalayabilir miyiz? Bir beraberlik. Bu benimle olması önemli değil. Yani İsterse bana selam vermesin. Camia kendi içerisinde bir yeniden bir araya gelebilmeyi başarabilir mi? Bunun mutlaka bir zorlanması gerekiyor. Bu bir iki günlük çalışmada belki buna bir kapı açabilir. Sonrasında da devam edilirse mesele de başarılmış olur. Şimdi bu çerçevede talebim şu arkadaşlardan, eğer çok fazla AK Parti'ye kızgınlığınız varsa da kızın, bir şey olmaz.
Bu pazar günü yapılacak seçimde biz bu AK Parti'ye bir daha bir yüklenelim diye size bir ricam var. Siyasetteki ben o önde el sıkıp, kucaklaşıp, sarılıp arkada da oy vermemeyi ayıp sayarım resmen. Ben şimdi görüyorum parti içerisinde seçim çalışması yapıyor. İsim söylemem ama seçim çalışması yapıyor. Akşam eve de gidince gittiği yerlere telefon açıyor. Aman partiye oy vermeyin, bir ders verelim onlara. Ya vicdan ya. Geçen birisine bir şey ağız dalaşına girdim artık. Ya da Tayyip Bey'e laf söylüyor. Ya inanmadı bir liderin partisi niye seçim çalışmasına katılıyorsun? Ne bu yani? Böyle bir şey olur mu? Yani münafık, Müslümanlar münafık olmaz. Biz dik olmalıyız kardeşim. Hoşuna gitmesin. Ama münafık olmamdan iyi değil midir? Yüzüne yok demem münafık olmamdan iyi değil midir? Bu kadar. O arkadaş da der ki ha bunlar yok diyorsa o zaman ben bir hata yapıyorum. O hatasını düzeltme ya da benim hatamı düzeltmeye çalıştım. Ya arkadaş bak ben kendimi çek ettim, bende hata yok. Sen hata var, sen kendini düzelt. Biz döner kendimiz çek ederiz. Biz neticede düşman değiliz ki. Siyaset için düşmanlık olmaz. Ki birçoğu zaten arkadaşlarımız. Yıllardır beraber oturmuşuz, kalkmışız, dertleşmişiz. Bazen tartışmışız. Ama birbirimizden ayrılmıyoruz. Yani nerede görsek gene birbirimize sarılıyoruz. Niye? Bir kardeşlik oluştu çünkü yani. Şimdi onun için sizden ricam arkadaşlar, eğer böyle çok ağırken kendinize bir yemin içmediyseniz, yemin içtiyseniz kefareti varsa gidin kefaretini verin. Bu dönem bir AK Parti'ye yeniden bir destek verelim istiyoruz ama size de soracağız. Evet derseniz de yapacağız, yok derseniz de yapmayacağız.
Biz tabii ki Antep'ten 14'ünü de biz alalım ama benim son gördüğüm arkadaşlardan da istişare ettiğim 8 tane garantiledik diye görüyoruz ama bunu garanti göremememiz lazım, çalışmamız lazım son dakikalara kadar. Bütün küskünlüklerimizi, kırgınlıklarımızı bir tarafa bırakıp, benim şahsi görüşüm, bir tarafa bırakıp AK Parti'nin bu seçimde nasıl olsa kazanacağız ama daha güçlü bir %55'in üzerinde oy alabilmek için mücadele vermemiz lazım.
Çekim yapıyorum işte.
Yakınlarımıza, arkadaşlarımıza tavsiye etmemiz lazım. Kafası karışık olan arkadaşlarımızı birebir anlattığımız zaman faydalı oluyoruz. Ben bayramdan sonra birebir çok bazı CHP'li arkadaşlardan da bu tarafa oy vermeleri için söz aldık. Birebir görüşülürse, insanların halı hatırı sorulursa Gönlü alınmayacak insan yoktur. İnsanların gönlünü almamız gerekiyor oyunu almak için.
Bugün mahsuplaşma günü değil. Bugün ülkemize sahip olma günü, bugün ülkemize sahip çıkma günü. Çünkü tüm Yahudi tayfa, tüm İslam coğrafyasına kan akıtanlar birleşmişler. Ülkemizin üstünde oyunlar oynuyorlar. Ülkemizin üstünde maalesef hesaplaşma peşinde koşuyorlar. Orta Doğu'yu, tüm İslam coğrafyasını nasıl ele geçirizin mücadelesini veriyorlar. Bugün biz gerçekten de kıymetli vekilimiz her ne kadar yeni adayımızsa da inşallah kendisinin de çıkmasını arzu ediyoruz.
Vatandaş eskiden hiç sesini çıkartmıyordu. Oy vereceği tarafı söylemiyordu. Ama şu anda gönül rahatlığıyla ben vatan hainine mi oy vereceğim diyor. Ben şöyle söylüyorum. Niye kafa karışıyor anlamıyorum. Dağdaki PKK Kılıçdaroğlu diyorsa, FETÖ Kılıçdaroğlu diyorsa, Amerika Kılıçdaroğlu diyorsa, hala benim kafam karışıksa kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. Diğer arka tarafını söylemeyeyim. Yani ne olması gerekiyor? Nasıl bir şey olması gerekiyor ki ne benim kafam net olsun. Ya dağda PKK diyor ki ben Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum. Yani oradaki milletvekili A mı B mi C mi demiyor. Niçin? Biz de Cumhuriyeti yeniden yapacağız diyor. İşte APO'yu göndereceğiz, serbest bırakacağız. Selahattin'i serbest bırakacağız. Kavara'yı serbest bırakacağız. KHK, kanun hükmünde kararnameyle olanları serbest bırakacağız diyor. Bu ne demek? Efendim işte Avrupa Mahalli İdareler Özerklik Kanunu, bizim bir orada çekincemiz var, onu kaldıracağız diyor. Belediyelere özerklik vereceğiz diyor. Özerklik vermesi, o mahalli idare kaldırması demek ne demek? Hepiniz benden akıllısınız. O belediyeler kendi silahlı gücünü oluşturacak, vergisini kendi toplayacak, 3 sene sonra da öz yönetim deyip ayrılacak. Bunu da adam açıkça televizyonlarda bangır bangır söylüyor. Bunu söyleye söyleye hala ya benim kafam karışık, ben gideyim buraya oy vereyim dersen, o zaman bu memleketin 5 sene sonra bölünmesine sebep olursun. AK Parti'de İrfan mı milletvekili adayı olmuş, Eyüp mi olmuş, Hasan mı olmuş, vallahi beni hiç ilgilendirmiyor. Ki bana göre de bu zamana kadar AK Parti listesi içerisindeki en uygun olanlardan bir tanesi.
Reis bir dava üzerine bu yola çıkmıştır. Bu davada bayrak vardır, ümmet vardır, toprak vardır. İhanet yoktur. Yani buradaki arkadaşların hepsi basını çok iyi takip ettiğinden ve yapılan icraatları da en az öyle takip ettiklerinden kimlerin ihanet içerisinde olduğunu ayırt edemiyorlarsa da yani bilahare Hayri Başkan gibi İrfan Vekilimiz gibi üstadlara gelip bunu sorabilirler. Tatmin olmak veya ikna olmak veya anlaşılmayan bir şeyi ihanetle mücadelenin olduğu bir zamandan geçiyoruz. Ve dünyanın düzenini bozanların da kimlere destek verdiklerini herhalde basından görmek çok zor değildir. Bu kapsamda ülkemiz adına, ümmet adına, toprak adına, bayrak adına reisin arkasındayız.